Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Bu bölümümüzde bir yumurta yemeği tarifi paylaşacağız. Fırında peynirli yumurta, ama isterseniz her zaman olduğu gibi önce malzemeleri öğrenelim. dört adet yumurta. Peynirli yumurta için gerekli malzemeleri öğrendikten sonra hemen yapımına geçelim. Öncelikle peyniri bir karıştırma kabına bırakalım ve çatal yardımıyla ezelim. Tamamen peynir şeklini kaybetti. Şimdi yoğurdu ilave ediyoruz. Normal yoğurt kullanıyoruz. Katı olmaması için karıştırmaya kısa süre devam edelim. Şimdi pul biberi, az miktarda tuzu, peynirin tuzunu göz önünde bulundurarak ve bir çay kaşığı kadar da karabiberi ekliyoruz. Biraz daha karıştıralım. Bu kadar kafi. Böyle bir fırın kabı kullanıyoruz. Malzeme listesindeki iki çorba kaşığı sıvı yağ ile kabımızı bir güzel yağlıyoruz. Hazırladığımız peynirli karışımı bırakıyoruz. Öbek öbek bırakıyoruz. Sonra birleştireceğiz. Fırınımızda yüz doksan derece ısıtmaya başladık. Son olarak erittiğimiz bir çorba kaşığı tereyağını çok fazla tabii ki yakmadan erittik. Yumurtaların kenarlarından akıtıyoruz. Şimdi artık yemeğimizi fırına verebiliriz.